Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmaya göre koronavirüs geçirip antikor üretenlerin 6 aydan fazla bir süre tekrar virüse yakalanma ihtimallerinin çok düşük olduğu belirlendi. Bir araştırma şirketi tarafından yayınlanan bir çalışmaya göre İngiltere'nin Oxford Üniversite Hastanelerinde 12.500'den fazla sağlık çalışanı incelendi. Koronavirüs geçirdikleri tespit edilen 1265 kişi 6 ay boyunca incelenirken, kişilerden sadece ikisinin tekrar koronavirüs testlerinin pozitif çıktığı açıklandı. Testleri pozitif çıkan iki kişinin de semptom göstermediği bildirilirken, bu durum aşılar için de umut verici bir bilgi oldu. Aşılarla vücutlarına antikor alan kişilerin en az 6 ay boyunca koronavirüse yakalanmayacakları sonucunu çıkaran bilim insanları, aşıların öneminin tekrar altını çizdi. Geçtiğimiz gün ABD'nin Maryland eyaletinde bulunan Ulusal Sağlık Enstitüsü'ndeki bilim insanları, lama, deve ve alpaka gibi hayvanlarda bulunan nano antikorların koronavirüs tedavisinde ve virüsü önlemede kullanılabileceğini keşfetmişti. Araştırmaları yürüten bilim insanları, lama, alpaka ve deve gibi hayvanlarda bulunan antikorların insanlardaki antikorlara oranla hem daha küçük hem de 10 kat güçlü olduklarını, bu kapsamda koronavirüs tedavisinde ve hastalığı önlemede etkili olabileceğini ifade etmişti.